Dikkat çeken klibi var.
Nasıl?
Yaralar var yaralar. Fundyy. Aramızda mı Fundyy?
Benim çocukluğumun şarkılarını hep Fundy'den dinliyordum.
Burada tabii Fundicim.
Alkışlarla yılın en dikkat çeken klibi Yaralar Var.
Ah yaralar yaralar.
Fundyy.
Canım benim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Hoş geldiniz değerli misafirler. Klibimi keşke arkaya verseydiniz, verecek misiniz?
Tabii tabii.
Hani ne çekmiş dikkat görselerdi.
Tabii tabii.
<laughs> Teşekkürler. Hadi bakalım. Aa, Uğur Böceği kondu.
Evet, Uğur Böceği kondu abi.
Yemin ederim. Uğur Böceği kondu.
<laughs> Biz on saattir buradayız, hiçbir şey konmadı hayatım bizim üstümüze.
Yemin. Vallahi bana kondu direkt.
Fundyy, o da senin şansın, ne diyelim.
Teşekkürler. Vermemişler.
Bugün ben gidiyorum kendimden, topladım dertlerimi semtimden. Kirpiklerim kurumadı ama adın hep aynı şu kalbimde. Yalama yaralar çok acı saramam, düz tutulan hesap pek adil olamaz. Yüreğimde miras ben öldüm sana kalmadı ama dünya ayakta duramam. Yalama yaralar çok acı saramam, düz tutulan hesap pek adil olamaz. Yüreğimde miras ben öldüm sana kalmadı ama dünya ayakta duramam. Aman duramam, aman duramam aman. Sen failimsin kastı cinayet, katilimdin yetmedi dirayet. Sar elinden ödedi kefaret, ta derinden öyle bir ah ettim. Ah ettim, ah ettim. Yalama yaralar çok acı saramam, düz tutulan hesap pek adil olamaz. Yüreğimde miras ben öldüm sana kalmadı ama dünya ayakta duramam. Yalama yaralar çok acı saramam, düz tutulan hesap pek adil olamaz. Yüreğimde miras ben öldüm sana kalmadı ama dünya ayakta duramam.
Teşekkürler.
Hoppa!
Teşekkürler. Yıllardır sizi ağlattım. Artık fingirdek şarkılar yapıyorum.
Fingirdek bizi.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Aynen hayatım, çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada Cuma günü şarkım çıkıyordu. Uğur Böceği kondu.
Evet, uğurlu, bir de biz de uğurluyuz ha.
Kesinlikle güzel bir şarkı. <laughs> Teşekkür ederim.
Buna inan Fundy gerçekten. Ödülü alabilir miyiz arkadaşlar?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz, harikaydın. Sesine, yüreğine, tüm güzelliğine sağlık olsun canım benim. İyi ki varsın.
Ödülüm nerede ödülüm?
Ödülünü almak üzere. Ay Uğur böceği kondu, ödül konamadı.
Vallahi kondu, vallahi kondu.
<laughs> Allah bu da takla atarak geldi canım.
Çok teşekkür ederim Enes'im, çok teşekkür ederim.
<laughs> Gel canım, bir de fotoğraf alalım.
Çok vefalısın. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Canım dostum ne demek?
Çok teşekkür ediyoruz.
Hemen alkışlarla seni de sahneden uğurluyoruz.
Kocaman alkışlar canım benim. Yeni şarkın da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ve
Bol bol dinlensin.